Arkadaşlar, ben Necmet. Arkadaşlar dün gelemedi. Mobizen hata verdi. O yüzden sahur videosunu çekemedim. Sabahın köründe size video çıkartmak için. Tam sabahın köründe. Ben de yatıyorum. Ne habersiniz? İyi misiniz? Oruç nasıl? Evet, hadi başlayalım.
Arkadaşlar ve şöyle bir video var gördüğünüz gibi. 3000 Dilo vs Ark dinozorları. Hemen bakıyoruz. Şöyle sesi kapatalım. Çok aza getirelim. Video süresini şöyle çalma hızını 1.25'e yükseltelim. Like'ımızı atalım ve izlemeye başlayalım bakalım. Evet. Evet. Ark dinozorları. Yine her zamanki gibi Rex, Spino, Giga, Diplo, ne bileyim Stego. Hepsi var lan. Hepsi var. Hepsi Dilo. Dilo 100 level'mış bu arada gördüğünüz gibi. Iguana var. Stego var. Giga var. Yalnız Titan yok. <coughs> Evet. Rex'ler bir seviyeyim. Aa, önce birer birer başlıyor. Dilolar 100 seviyeyse direkt alırlar yani Rex'i. Yani izlemeye bunu gerek yok. Yani gerçi bir seviye bile olsalar 3000 tane Dilo zaten alır yani. Çok fazla bir şey yapamaz. Tekte bile alamıyor Rex. Düşün yani. Rex niye bir seviye abi? Çok saçma şu anda. Rex bir kere şu anda arkadan yiyor. Arkadan yiyorsa zaten direkt ölecek. Kurtulma şansı yok. Ben Giga'yı çok merak ediyorum ya. Tamam, Rex'in öleceğini zaten gördük, biliyoruz. Kaç tane dili öldü lan? Hiç sanmıyorum, böyle 50 tane anca ölmüştür. Evet. Dur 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 dur. Mamut var. Yanında Stego var. Okey. Stego'ların kalkanları vardır arkadaşlar. %50 kalkan. 5 Stego, 5 mamut. Başla bakalım. Ya biraz mamutların sersemletme özellikleri falan filan var. O şey yani. Hoş bir özellik. Ama hiçbir mamutun bir kere 3000'i 10'a bölünce bir taneye 300 tane düşüyor. Bir tane Stego'ya veya mamuta 300 tane düşüyor. 300, her bir 300 taneyi zaten kesemez. Mümkün değil abi. Dilolar bir kere 100 level olmaları çok saçma. Diloların level'larını 1 yapsaydı bari. Veya maksimum 10 yapsaydı. Tek yemiyorlar ki.
Ulan var ya, sana helal olsun Mamut be kardeşim ya. Sona kaldın. Bayağı bu arada dili ölmüş ha. Sandığımdan daha fazla ölmüş. Evet, finally. Sonuncusu diyor bütün Ark dinozorları falan filan diyor. Bütün Ark dinozorlarına ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar ya. Yok dur bir dakika. Şöyle bir düşünüyorum. Bütün Ark dinozorları Diloları yenebilir bu arada. Orada Giga var, Spino var, Rex var. Bronto savuruyor, Diplo savuruyor. Yenme ihtimalleri var ama çok fazla olduklarından dolayı Dilolar ne olur ne olmaz bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Ben de merak ediyorum. Spino gitti. Spino GG. Görüşürüz Spino. Orada bir Allosaur var gördüm. Baryonyx var. Terzi var. Karno mu görüyorum ben? Hayır, Karno değil o. Karno da illaki vardır da. Ha, Karno görüyorum evet, en arkalarda kalmış şu anda. Giga hala kanlanmadı bile. Kalanı Giga tek başına halleder mi? Giga'nın arkasında birisi topluyor şu anda. Giga'nın arkasındakiler Terzi'ye veya Baryonyx'e vuruyorlar. Bu arada şu Bronto çok iyi savuruyor.
Gördünüz mü?
Bronto savurmasa o kadar.
Dinozor uçtu.
Biraz işleri zordu da Bronto full savuruyor. Çok güzel. Rahatlatıyor ekibini. Alıyorlar galiba. Nereden baksan alıyorlar yani. Karno'ya bak. Ölümüne dövüşüyor. Evet, Karno'nun ölümüne şahit olduk. Bronto'nun da ölümüne birazdan şahit olacağız. Ama Dilo'ların bayağısı gitti yani. Çok çok az Dilo kaldı. Çok çok az. Diğer dinozorlar da çok az kaldı. Bronto, Terzi, Allosaurus, Giga da kanlandı bu arada.
Havaya baksanıza.
Lan Giga ne yapıyorsun? Giga bug'da mı? Giga'ya ne oldu? Savaşmıyor.
Al işte. Reklam. Arkadaşlar reklam aç.
Fazla yenilmeyenler için yepyeni bir tatlılık.
Reklam bitince görüşürüz.
Yeni Kartdor İsviçre çikolatası.
Heh, bitti arkadaşlar.
Savaşmıyor ki. Ha şimdi nihayet. Tam güzel. Ulan Bronto iyi dayandın ha. Helal olsun sana. Terzi sana da helal olsun. Hiç kanlanmadı bile Terzi. Güzel. Giga bu arada büyük haksızlık. Bronto'nun çok az canı kaldı. Giga'nın da öyle. Allosaurus öldü. Giga'nın arkasında olan dinozor neydi lan bu? Bu ne lan? Bu mağaradaki mega mega bilmem ne mağaralarda yaşayanlardan değil mi?
Tamam. Abi bitti dinozorlar lan, terzi. Çok az kaldı. Evet, ona da terzi koşuyor. Onu aldı. Orada bir tane Bagda Dilo var. O Bag'daki Dilo'yu da aldılar. Bitti galiba. Bazı Dilo'lar da Bag'da kalmış. Giga Bag'da kalmasaydı Giga ölmezdi zaten muhtemelen. Aa bak. Bag'da kalan dinozorlar da var. Sağda solda. Aynen. Onlara ne yapıyoruz abi? Bazıları koşuyor bu arada. Oğlum şu havadaki ceset çok güzel. Evet, bunlara da saldırın hacı ya. Bu ne ya? Ha, saldırmaya gidiyorlar zaten. Tamam. Saldırdıkları anda bug'dan çıktılar. He. Arkadan yemeye çalışıyorlar. Tamam. Şimdi önüne döndü terzi. Manevra kabiliyeti yüksek. Terzi bir iki tane tokat atıyor, ölüyorlar. Güzel. Bayağı uzun sürdü savaş ya. Bug'da kalmasaydı daha kısa sürerdi. Giga da bug'da kaldı. Dilolar da bug'da kaldı derken bayağı uzun sürdü. Bu arada sona kalan o mega bilmem ne falan filan Megalania mı? Megalania olabilir. O Megalania değildi ya. Başka bir şeydi. Megalania kertenkeleydi.
Havadaki cisim çok güzel durmuş.
O öldü galiba. Sadece Bronto'yla terzi kaldı. Çok enteresan. Biraz daha ileri alıyorum. Bu ne abi? 3-5 tane dinozorla uğraşıyorlar. Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Nerede kaldı? Bunların ikisi kaldı. Tamam. Bir yandan geliyorlar. Kestikçe geliyorlar ya. Evet. Winner Team Ark Dinozorları. Okey. Tamam.
Havadaki dinozora bakın.
Başka var mı bir şey? Son olarak bir şey koyacak mısın? Koy lan. Aa, Yutyrannus uyuyor. Ne? Ne alaka lan? Aa, kesinlikle Titanosaur falan filan diyor. Titanosaur ne yapar hacılar?
Arkadaşlar siz videoyu izleyin, ben uyumak istiyorum. <laughs> Şöyle.
Titanosaurus ne yapar? Ben beklemiyorum Titanosaurus'un sona bırakıldığını. Alır diyeceğim de biraz zor ya tek başına. Ama alır ya. Tek ayak darbesiyle bir sürü öldürüyor. Ha, arka ayaklarıyla da vuruyor. Tamam, alır o zaman. Çok rahat alır. Ön ayaklarıyla vuruyor. Zaten birçok kişiyi öldürüyor. Arka ayaklarıyla da vuruyor. Tamam. Oho. Bayağı basic oldu lan. Bitti mi lan? Bu kadar mıydı? Çok kısa sürdü. Tebrik ederim.
Onun için kısaydı.
Tebrik ederim Titan. Bayağı güçlüsün lan. Seni bir ara deneyeceğim ben tutmayı. Çok zor olacak ama deneyeceğim. Helal olsun. Güzel. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar o zaman ne diyoruz?
Bu videoları gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Gerçekten hoşuma gitti.
Görüşürüz yani.